Bir arada falan.
Yok, açıkça.
Bitki çayı. Evet abi.
Açıkça. Ne var?
Varsa, yeterlilik halde değillerse ben o gruba ya da o kişilere doğrusuyla aktarabilecek adamlara ihtiyaç var.
Aynen öyle işte.
Niçin doğru bilen adamlara yönelik çıkıyor? Eğer bunu biz aktaramazsak rehberlerimizin çoğundaki Zeus mantığıyla iş koyuyoruz ki gelenler diyor ki
Başkanım üstünde kalmasın. Saadettin Ulusoy gelemedi. Selam. Basın Mensupları Dayanışma Derneği yaklaşık bir yıl önce büyüklerimizin de desteğiyle eski gazetecilerin kuruldu. Tüm ilçelerde, yani gazeteci bulunan, muhabir bulunan tüm ilçelerde yapılanmamızı tamamladık. <clears throat> Hepsinde temsilcimiz var. Yaklaşık 50 kişilik de üye kadromuz var.
Geçtiğimiz hafta Gazeteciler Derneğimizi ziyaret etmiştik. Bugün de Gazeteciler Dayanışma Derneğimizi ziyaret edelim istedik. Şu anda bu vesileyle buradayız. Orada da ifade ettiğim üzere gazeteciler, haberciler bizim olmazsa olmazlarımızdan. İnsanlarımızı, halkımızı doğru bilgilendirme açısından kendilerine büyük ihtiyaç var. Habercilik, haber yapmak, gazetecilik gerçekten büyük emek isteyen, özveri isteyen bir meslek. Ben bu işle iştigal eden arkadaşlarımızı kutluyorum. Ellerine, emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum.
Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'e bize yapmış olduğu bu nazik ziyaretten dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendisinden. Bizim burası İnternet Medya Birliği. Aynı zamanda İnternet Habercileri Derneğimiz var. Derneğimize bağlı. Arkadaşlarımızla kendi aramızda yapmış olduğumuz bir gönül birliği burası tabii başkanım. O nedenle sizlere ben tekrardan hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun. Basına da büyük destek veriyorsunuz bu anlamda. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de.
Olmazsa olmazlarımız basın. Kendimizden farklı olarak görmüyoruz. Doğru haberin, doğru yapılan haberin her zaman yanındayız. Doğru haber kaynağını da bizimle alakalı bir haber olduğu zaman açıklıkla, açık yüreklilikle ne olması gerektiğini haber veririz. Eleştiri yapılabilecekse eleştiriye, her türlü eleştiriye de açığız. Haklı eleştiriye sonuna kadar açığız. Ama Haksız eleştiri olduğu zaman da cevap hakkımızı kullanıyoruz. Ben bunu CHP'ye gittiğimde, diğer partilere ziyarete gittiğimde de söyledim. Sizlerin de doğru haber yaptığını zaten biliyorum. Her zaman yanınızda olduğumuzu bir kez daha beyan etmek istiyorum.
Burası uzun zamandan beri boşmuş başkanım.
Hepsinin işi fatura şöyle işte birlikte bir yola çıktık. Aldığımız kararların hepsini görüş birliğiyle alıyoruz zaten. Lafa girdim ama İsmail Başkanım.
Yok, önemli değil. Ya sıkıntı yok.
Yani bizim
Ya başkanım da zaten birçok insan bunun farkında değil. Yani cezai yaptırımları var. Normalde biz mesela bugün olumsuz bir haber yaptığımızda veya bir bürokratla alakalı bir şey yazıp ya da çizdiğimizde hakimin karşısına çıktığımızda hakim bizi bir direkt gazeteci olarak yargılıyor.